YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast oynayacağız arkadaşlar. Ee, Outlast'ın demiştim ikinci bölümü gelecek diyor. Arkadaşlar bugünlük benim videom tabii ki de ama bunu Ahmet oynayacak. Ahmet'e birazcık şundan öğretek. Hadi bakalım.
Bu arada ben joystick'le pek fazla oynayamam arkadaşlar.
Evet bak joystick de adı. Bu arada arkadaşlar like ve abone atmayı unutmayın. Şimdi sizi daha fazla yormadan hemen videomuza geçelim. Bas. Öyle değil bak. Heh, şuna bas. Tamam.
Başlıyor mu şimdi?
Başla başla. Bir dakika şurada pil olacaktı ya. Neyse.
Dur.
Bak şu solda da bir pil, sağda bir pil olacaktı sağda. Şuna bas.
Hı. Arkadaşlar bu arada Outlast'ı joystick'le oynayamıyorum da. Aşağıda mı?
Şöyle dön.
Hı.
Bir sağda, sağ sağ. Ha bak orada pil olacaktı ya. Nasıl ya? Beş tane pil olunca pil gözükmüyor orada.
Nasıl? Arkadaşlar bu arada ben joystick'le oynayamıyorum.
Ver bakayım.
Neye basacağız? Başlamak için.
Şurada ya. Şimdi ver.
Uçmayı öğrendim.
Yani bir de koşmayı öğrensen. Arkadaşlar benim bir taktiğim vardı. Abimden öğrenmiştim. Hatıra kaldı. Abimden hatıra kalmıştı.
Bug yapma. Bug. Aha.
Gördüğünüz gibi artık içinden geçebiliyorum rahatça.
Hadi oradaki jeneratörü çalıştırmadın. Jeneratör müydü?
Biliyorum biliyorum.
Ye.
Jeneratör.
Onu yap, öyle yapmana gerek yok. Boş ver onu, boş ver.
Daha rahat gidiyorum ben. İkisini de çalıştırabiliyorum. Şimdi buralarda.
Hadi ikisini de çabuk çalıştır bari.
Ne yapayım ne?
Lan ne pili, hadi şunu çalıştır lan. Hadi çabuk oraya git. Şimdi ora bozuldu. Ha, bozulmamış. Çalıştır hemen.
Arkadaşlar en korktuğum yer burası. Ya Rabbim size.
Aynen.
Hey kalbim bak atıyor arkadaşlar. Yemin ederim en korktuğum yer burası ya.
Kulaklıktan bir ses geldi la.
Niye buradan başlıyorsun? Benim olduğumu buradan mı biliyorsun ya? Ayıp oluyor lütfen. Dayı nereye gidiyorsan git. Lan yeşil abim kırmızı yapar. Hiç boşuna uğraşma dayıcığım.
Buraya geliyor.
Senin o bacaklarının kıllarını öpelim iyi ya.
Burada hiç tavşan yok dedi.
Lan ben tavşan mıyım? Tavşan gibi zıplıyor mu?
Zıplıyor.
Ananı sikeyim bacını. Beni buradan.
Komple joystick'te biraz zor oynanıyor. Oradan gideceksin.
Dayı Allah'ını seviyorum. Dayı dayı.
Lan oradan değil, yanlış yer.
Dayı kulağımı çekme dayı.
Çabuk kapıyı kapat. Çabuk oradakini çalıştır. Orada. Oğlum boş ver şimdi bile.
Dur dur. Şuraya girmem lazım.
Tam patladı. Buradan gidene kadar uğraşacağız burada. Arkadaşlar Arda'nın tipine bak.
Burayı açmayacaksın ya. Abi canım.
Bakmıyor ki oğlum buraya.
Muah, muah. Ne demiş? Ne dedi lan? Anam.
Başka bir hayalet burada. Herhalde. Arkadaşlar siz okursunuz. Yok ya, gitti. Buraya geri gelir onu çalıştırınca.
Şimdi çok
Yok ki. Hani gitti, hadi gitti. E, kamerayı aydınlat yeşil. Göz görüşünü aç. Gece görüşü aç.
Ana yer yalırdı içine girdi dedi. Bunu arkadaşlar için yapmak zorundayım.
Aynen.
Siktir git.
Oha vuramadı.
Oha vurmadı.
Abi bug mu yaptın sen?
Ne bugu oğlum, ne bugu ya?
Hem çalıştır onu.
Gideyim artık. Hiç kusura bakma.
Aferin. Arkadaşlar bu arada videoyu kısa yapalım. Ee, aynen kısa yapmak zorundayız. Videoya, videoyu biraz YouTube'a zor atılıyor da.
Evet. O yeri de geçtikten sonra bitireceğiz zaten.
Tamam.
Allah'ım sana şükürler olsun, ben oradan nasıl korktum. Yine abim bin ya al. Sana. Ya Rabbim sen niye batırıyorsun?
I'm sorry, my son.
Üzgünüm evlat, sana bunu yapmak istemezmiştim.
I didn't want to have to do this to you. But you can't leave.
Fakat gidemezsin henüz değil, tanık olman gerek daha çok şey.
Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it?
Görüyor musun?
Can you? Our Lord, the Walrider,
Aa, askerler.
C
Ha bura yeraltı laboratuvarı değil mi?
tearing his truth into the unbelievers.
Walrider. Evet, yeraltı.
The only way out of this place is the
Yeraltı bura.
Lan küçük küçük yerde burası nasıl oluyor ya, ben onu anlamıyorum.
truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
Buradan çıkmanın bir anlamı yok galiba. Buradan pok çıkacağız.
Bu arada e, benim kanalımın linki, Can Ahmet Yıldız kanalımın linki aşağıda.
Evet. E, şey e, linkini koymayacağım ya, kartlara koyacağım abi linkini. Tamam mı?
Arkadaşlar bana öğretsin şu joystick'i. Evet.
Al senin olsun.
E, birazcık da birazcık da ben bakayım yani nasıl oynandığını.
Orada da e, taşaklılar vardı az önce.
Tövbe.
Pipileler yani. Orada vardı ya. Ama onlara bak sakın bakma ha.
Yok ben bakmam. Merak etme yani sen.
Bayağı da, bayağı da bir pilimiz oldu. Altı pilimiz var. Neyle açıyordun kamerayı? Hı hı. Ne yaptın lan?
Ay yanlış tuşa bastım.
Neyse işte ona basmayacaksın. Bu bu bak beş pilimiz kaldı. Nasıl kolay oynuyorsun lan?
Dur. Dur.
Hadi bak bak bak.
Ya oğlum mouse oynatıyorsun ya.
Bunu açmıyor oğlum.
Ee, koşmak için ne yapıyorduk böyle mi? Biliyorduk onu.
Who's this?
Kimdir o?
You look like you've seen
Hayalet görmüş gibisin.
Neyle açıyorduk bilmiyorum.
Oğlum şunları bir dinleyek lan.
İçeride bir bokluk olmuş.
Pok olmuş işte.
Aha. Aa, biliyorduk bunu zaten.
Ver. Şimdi oğlum ne sıkı tutuyorsun, bu ne oğlum? Sıcacık yapmışsın.
Orayı göstermeyelim biz.
Evet evet yok önemli boş ver.
Aynen. Aynen boş ver.
Aşağıda bir şey oluyor ama orayı göstermedi yani.
Dur.
Ah lanet olsun senin derdin ne be de.
Ee, Aynen dostum, buradan gidiyoruz.
Evet dostum. Oğlum niye açıyor?
Tamam. Bir dakika.
Boşu boşuna harcıyor.
Hı. Bu arada bu videonun ismi sen şey yaparsın. Ahmet'e Outlast seyrettim. Ne yapıyorsun oğlum? Mouse oynatma da bari.
Back, no more sleep.
Şuradan sağa dön.
Oh, you I didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you.
Yeni görev, çıkışa gitmek. Yeni görev.
Yeni gör.
Çık çıkışa gitmek için kan izini takip et.
Bizim kan falan filan. Şurada pil olacaktı Ahmetciğim.
Tamam işte karşıda bir yerdeydi. Yo yoksa varmış. Pilci usta ya. Arkadaşlar pilin kokusunu alıyor yani. Öyle diyelim değil mi? Pilin kokusunu <laughs> alıyorsun.
E, alırım tabi pilin kokusunu.
Arkadaşlar pilin kokusunu anca hayvanlar alır, sen nasıl alıyorsun? Pilin ko galiba pil...
Pilin kokusunu hayvanlar nasıl alsın ha? Boşa gittin kanlı.
Doğru ya lan.
Train.
Tamam.
Train. My house down.
Arkadaşlar okumam hızlandı. Değil mi? Sen de biliyorsun artık. Bayağı kitap okudum.
Experiments. They were rituals.
Bayağı kitap okumanın bir yararı varmış. Evet. Yaradı bile. Artık hızlı okuyabiliyorum. Yani bir daha outlast çektiğimde arkadaşlar okumayı pek e, iyi bilmiyorum demiş.
Çünkü Outlast'tan korktuğum için. Ben bayağı hızlı okudum.
Dayım ben buradan geçiyorum, sen bana kızmazsan. Burada pil vardı. Burada burada pil olacaktı. Bir tane de şey olacaktı burada ya böyle. O ne güzel yaşıyordu, bizi kurtarırdı dayı. Buradaki dayıyı da hatırlıyorum. Şimdi geçemezsin ölürüz diye alıyorum Ahmet elini. Dayı hiç boşuna uğraşma.
İyi vurdu, geçirdi yani. Sana şaplığa koydu yani. Öyle diyebiliriz.
Boy.
Asansör vardı, asansör.
Evet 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 evet. Oraya gideceğiz.
Heh, şuraya gir.
Hop bismillah.
Arkadaşlar bence videomuzu bitirelim. E, onda
Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Evet biz şuraya gidelim.
bir videomuzun da.
Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve görüşürüz. Bay bay.